Verilmiş ve bu metinden bize Mustafa Kemal ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir olacağını bizden istemiş. Metinde arkadaşlar 1821 yılında ortaya çıkan Türk-Yunan savaşlarını örnek vermiş ve aynı zamanda Yunanların Osmanlı'ya karşı bir mücadele içine girdiğini ve Mustafa Kemal'in de vatanın düştüğü durumdan dertlenerek bu savaşa katılma isteğinin olduğunu, yalnız 16 yaşındayken bu savaşa katılamayacağız. Yani küçük yaşta olduğu için ve askeri okul öğrencisi olduğu için savaşa alınmamış ve bu bilgilerden bizden hangi çıkarım yapılabileceği istenmiş. Ülke sorunlarına karşı duyarlı bir davranış olduğunu, yani A şıkkı ülke sorunlarına karşı duyarlı davranmıştır diyebiliriz. Evet, verilen kronolojik tablo incelendiğinde Mustafa Kemal ile ilgili çeşitli görevler vermiş. Şam'da iki görevinden Manastır işte 3. Ordu ile sonra İstanbul'a gelerek, Hareket Ordusu ile İstanbul'a gelerek 30 Mart isyanını bastırdı. Trablusgarp'taki görevini, Balkan, Sofya, Çanakkale, Suriye ve Diyarbakır'daki görevlerini bize vermiş. Ve buradan hangi bilgilere ulaşılabilir olacağını istemiş. Buraya baktığımızda arkadaşlar teşkilatçı yönünü sergilemiştir. Evet, teşkilatçı yönünü sergilemiştir. Burada bu bilgilere ulaşabiliriz. 30 Mart isyanını bastırması ve İstanbul'a gelerek bir teşkilatçı yönünün olduğunu ve bir hareket ordusunun başında olduğu için bir teşkilatçı yönünün olduğunu söyleyebiliriz buradan çıkış yaparak. Askeri bir eğitim almıştır. Zaten genel olarak baktığımızda askeri görevlerden ve askeri eğitiminden, askeri görevlerinden bahsediyor. O yüzden askeri bir eğitim de aldığı söylenebilir. Çünkü çeşitli görevleri olduğu için. Diplomatik görevlerde bulunmuştur. Evet arkadaşlar, Sofya askeri ateşe görevi de zaten baktığımızda askeri ateşe dediğimizde askeri elçi olarak bakmamız lazım. Askeri elçilik de bir diplomatik görevdir. O yüzden 1, 2 ve 3 yani hepsi diyebiliriz. Hepsine ulaşılabilir. Üçüncü soruya baktığımızda Fransız İhtilali sonucunda ortaya çıkan milliyetçilik akımının etkisi, sanayi inkılabı ile birlikte sömürgeciliğin hızlanması, ham madde ve pazar arayışının devletler arası rekabete dönüşmesi, Avrupa devletleri arasında bloklaşma ve silahlanma yarışının hızlanması Bize Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenleri olarak verilmiş. Özel nedenlere baktığımızda İngiltere ve Almanya arasında ortaya çıkan siyasi ve ekonomik rekabetin olması, Fransa'nın 1871 Sedan Savaşı'nda Almanya kaptırdığı Alsace-Lorraine kömür havzasının geri almak istemesi, Rusya'nın Balkanlarda uyguladığı Panslavizm politikasının Avusturya Macaristan'ı etkilemesi, İtalya'nın Akdeniz'e egemen olma düşüncesi, Rusya'nın dünya ticaretinden pay almak için sıcak denizlere ulaşmak amacını taşıması. Bu bilgilere bakılarak Birinci Dünya Savaşı ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bizden onu istemiş. Savaşın ortaya çıkmasında ayrılıkçı fikirlerin olduğu, evet Panslavizm gibi bir ayrılıkçı fikirlerin olduğunu biz söyleyebiliriz. Devletler arasında siyasi çekişmelerin yaşandığı, evet özel nedenlere baktığımızda Fransa ile Almanya arasında bir Alsace-Lorraine kömür havzası sorunu, İngiltere ile Almanya arasında ortaya çıkan siyasi ve ekonomik rekabetler, Rusya ile Avusturya Macaristan arasında Panslavizm politikasının sorun olması, burada devletler arası siyasi çekişmelerin yaşadığı söyleyebiliriz. Yalnız toplumda kültür birliğinin yaşandığı söylenemez arkadaşlar. Burada herhangi bir kültür birliğinden söz etmiyor soru bize. Ekonomik faktörlerin savaşa neden oldu. Evet, burada baktığımızda yine İngiltere ve Almanya arasında siyasi ve ekonomik rekabetin olması, sonrasında ise ham madde ve pazar arayışının olması gibi ekonomik faktörlerin savaşa da neden olduğu söylenebilir. Ama toplumda kültür birliğinin yaşandığı bize söylenemez arkadaşlar. Aşağıda Birinci Dünya Savaşı'na katılan devletler haritası verilmiş ve bu haritadan bizden çıkarım yapmamızı, yani ulaşılabilir olanı istiyor. Osmanlı Devleti'nin sınırları 3 kıtaya yayılmıştır. Evet, hayır arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin sınırlarının 3 kıtaya yayıldığıyla alakalı bir çıkarım söz konusu değil. Öyle bir çıkarım yapamayız. Dünya üzerinde sömürgeci faaliyetlerin yaşandığı. Evet, Cezayir'in Fransa'nın denetimi altında topraklarının olması, Mısır'ın yine İngiltere denetimi altındaki toprakların olması ve Libya'nın İtalya'nın denetimi altında topraklarının olması dünya üzerinde sömürgecilik faaliyetlerinin yaşandığı söylenebilir. Avrupa kıtasında siyasi birlik sağlanmıştır. Avrupa kıtasında siyasi birlik sağlanmamış çünkü çeşitli birden çok devletin olduğunu söyleyebileceğimiz için Avrupa kıtasında da siyasi birlik sağlandığı söylenemez. Yani ulaşılabilir olan sadece dünya üzerinde sömürgeci faaliyetlerin yaşandığı. Cevabımız 5.
Evet, Birinci Balkan Savaşı öncesi ve sonrasına ait haritalar verilmiş ve bu haritalarda hareketle Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz olanı bizden istemiş. Haritaya baktığımızda arkadaşlar A. Balkanlarda kültürel etkileşim sağlanmıştır. B. Kara sınır komşularında azalmalar görülmüştür. C. Balkan toprakları şimdi kaybetmiştir. D. Devlet sınırlarında daralmalar yaşanmıştır. Arkadaşlar B, C ve D'ye ulaşabiliriz ama Balkanlarda kültürel etkileşim sağlanmıştır. Burada Osmanlı'nın ya da Bulgaristan'ın, Sırbistan'ın burada bir etkileşim, kültürel etkileşimi olduğuyla alakalı bir çıkarım yapamayız. Yani Balkanlarda kültürel etkileşim sağlandığına ulaşamayız. O yüzden cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Evet, Tanzimat Fermanı'nın bazı maddeleri verilmiş ve bu maddelerden hangisine ulaşılamaz olanı bizden istemiş. Bugün üstünlüğü vurgu yapılmıştır. Evet. Herkes mal, mahkemeler halka açık olacak, kimse yargılanmadan cezalandırılmayacak. Aynı zamanda tüm güçlerin üstünde kanun gücünün olması hukukun üstünlüğüne vurgu yapıldığını söyleyebiliriz. Özel mülkiyet devlet güvencesine alınmıştır. Herkes mal edinebilecek ve miras bırakılabilecektir. Özel mülkiyetin devlet güvencesi altına alındığı söylenebilir. Ekonomik alanda yeni düzenlemeler yapılmıştır. Evet, vergiler herkesin gelirine göre yeniden düzenlenebilecek olması ve ekonomik alanda yeni düzenlemelerin yapıldığını bize gösterir. Ama kişi egemenliği korunduğuyla alakalı bir bilgi burada verilmemiş. Cevabımız B şıkkı. Kişi egemenliğinin korunması hedeflenmiştir. Cevabına ulaşamayız. Evet, baktığımızda Birinci Dünya Savaşı'na Osmanlı Devleti'nin girmesiyle alakalı bir bilgi, bir metin verilmiş ve metinden hangilerine ulaşılabilir olanı bize istiyor. Osmanlı yöneticileri içerisinde bir Alman hayranlığı görüldü. Evet, ulaşabiliriz. Almanya tarafından kesin kazanılacağının oldukça emin ve savaşa girmek gerektiğini, Almanya güç birliğini yapmanın zorunlu olduğunu savunulmuş. Burada bir Almanya'nın kesin kazanılacağı, yani bir Alman hayranlığı olduğunu söyleyebiliriz. Siyasi yalnızlıktan kurtulmak istendiği, evet, yıllarca süren bir siyasi yalnızlığın da yine son verilmek istendi de burada ulaşılabilir. Stratejik öneme sahip bir ülke olduğu yine bize burada Boğazlar ve Süveyş Kanalı Osmanlı hakimiyetinin altında olduğu için sömürgeleriyle bağlantı kopabilirdi kısmı yine bize stratejik öneme sahip bir ülke olduğunu bize gösterir. O yüzden cevabımız arkadaşlar hepsine ulaşabileceği için 1, 2 ve 3. Evet, Mustafa Kemal ile alakalı bilgiler verilmiş ve bu bilgilerden yola çıkarak hangilerine ulaşılabilir demiş. Mustafa Kemal ülke içerisinde bulunduğu durumdan kurtarmak ve siyasi fikirlerini belirtmek için ilk görev yeri olan Şam ve Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuş. Mustafa Kemal İtalya'nın Trablusgarp'ı işgal etmek istemesi üzerine birkaç arkadaşıyla birlikte Trablusgarp'a giderek o bölgede yaşayan yerel halkı bir araya getirip İtalyanlara karşı bir kurtuluş mücadelesi başlattığını söylemiş. Bu bilgilere dayanarak arkadaşlar vatansever ve teşkilatçı olduğu bize ulaşılabilir. Teşkilatçı oluşunu biz Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin kurulmasıyla ilgilende bağdaştırabiliriz. Vatansever olduğu da bölgede sorunlar olduğu için bölgeye gidip o bölgede bir askeri görev üstlendiği için vatansever ve teşkilatçıdır diyebiliriz. Evet, buraya Fransız İhtilali'nden sonra yayılan bir azınlık isyanları ve bu azınlık isyanlarının önlenmesi için fikir akımları verilmiş. Fikir akımlarında hangileri sırasıyla Türk Birliği'ni ve Ümmet Birliği'ni desteklemektedir demiş. Arkadaşlar baktığımızda bir İslamcılık ve Türkçülük olarak bakarsak İslamcılık ve Türkçülük, İslamcılık zaten bir ümmet birliğini ve sonrasında ise Türkçülük ise bir Türk birliğini olması gerektiğini ve bu şekilde Osmanlı Devleti'nin ayakta durabileceğini ve daha uzun süre hüküm sürebileceğini düşünen bir politikadır. Zaten İslamcılığın diğer bir ismi ümmetçilik olarak geçeceği için biz D şıkkı 3 ve 4'e ulaşabiliriz ve desteklemektedir diyebiliriz. Mustafa Kemal'in Fikir hayatıyla alakalı bilgiler verilmiş ve çeşitli yazarlardan etkilendiği metinde söylenilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in fikir hayatında milliyetçilik duygularını ön plana çıkaran yazar ve şairlerden biri değildir demiş arkadaşlar. Mehmet Emin Yurdakul'dan milliyetçilik duygularından etkilenmiş. Mehmet Akif Ersoy'dan ve Ziya Gökalp'ten zaten fikirlerimin babası olarak söylemiş ve milliyetçilik ve Türkçülük konularından etkilenmiş. Ama Voltaire'den etkilenmesine rağmen Voltaire'den etkilendiği konu daha çok adalet, hukuk gibi kavramlar. O yüzden Voltaire'den milliyetçilik konularından etkilendiğini biz söyleyemeyiz. O yüzden cevabımız A şıkkı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.